Düğünden önce ne yapılır? Kına gecesi yapılır. Kına gecesi hazırlığı için biz de Mehmet abimin yanına geldik. Kuru yemişlerin fiyatına bakacağız. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neslihan Hanım, baktınız mı ürünlere?
Baktım ve hemen taze olup olmadıklarına bile baktım. Çok güzel. Ee, kına geceniz varsa da tabii böyle gelip toptan yerlerden daha ekonomik olur diye.
Evet.
Biz de buraya geldik. Bakalım kuru yemişin hangisini alıyorlar kına gecelerinde? Mühim olan hepsini alamayız.
İnsanların
Ağırlıkta hangisi gidiyor mesela?
ekonomik durumuna bağlı olarak aldıkları çerez ürünleri değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da yöresel faktörler var bunun içinde.
Hmm.
Şimdi doğu yörelerinde biraz daha çerez ön planda tutuluyor. İnsanlar e, düğünlerinde gösterişe önem verdikleri gibi çerezde de biraz daha gösterişli olmasına önem veriyor.
O zaman